Dost dediğin dostluğundan kırmamalı insanı. Kırıldığını anladığı an kırıldığı yerden sarılmalı. Derdi de paylaşmalı, sevincine de ortak olmalı. Hatalarının keskin nişancısı olmalı mesela. Elini uzattığı an yanlışa, kurşun gibi yetişmeli oraya dost dediğin. Dostluk öyle yanar döner bir şey değildir. Güneşi gördüğü yerde dönüp giden dost, zaten dost değil, menfaatçinin ta kendisidir. Gerçek bir dost insana hayat gibidir. Gerektiğinde arkanda bir dağ olmasını da bilir, yeri geldiğinde önüne set gibi durmasını da. Şu dünyada gerçek bir dostun fiyatı yoktur. Hayatın boyunca etrafında çok insan olur ama iyi bir dost bulmak çok zordur. O yüzden seni senin kadar düşünecek, sana senin bile değer vermediğin kadar değer verecek, seni koruyup kollayacak bir dostun varsa, onu kaybedecek kadar alçak biri olma. Çünkü kaybettiğin sadece o olmaz. Kendini, kişiliğini de kaybedersin. Gerçek bir dost sözün bittiği, güvene sırt dayanıldığı yerdir. Ne incitmeye gelir ne kırılmaya. Şu hayatta o kadar çıkar kokan insan varken, beklentisiz bir dostun varsa eğer yanında, onun kıymetini bilmelisin. Ve onu asla dostluğuyla sınamamalısın.